Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda 5. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı örnek sorularını sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Buradaki paylaşmış olduğumuz soruları arkadaşlar sosyal bilgiler öğretmenimiz Mustafa Petek hocamız hazırlamıştır. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hocamızın Instagram sayfasında Sosyal Kampüs adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videoya başlamadan önce de arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var. Hemen aşağıdaki abone ol butonuna basıp bildirimleri açıyoruz. Eklenen tüm videolardan anında haberimiz oluyor arkadaşlar. Buradaki sorularımız arkadaşlar genellikle sınavlarda karşımıza çıkabilecek, aynısının çıkabileceği, birebir çıkabileceği, benzerlerinin çıkabileceği sorulardan oluşmaktadır. Çünkü bütün konularımızı kapsamaktadır arkadaşlar. Onun için dikkatli dinleyelim. Soruları önce kendimiz cevaplayalım. Puanlarımızı hesaplayalım. Yorum bölümünde bizlere puanlarınızı, güzel güzel düşüncelerinizi ifade etmeyi unutmayınız diyoruz. Birinci sorudayız. Aşağıdaki göreceli konum özellikleri verilen ilimizin isimlerini yazınız demiş arkadaşlar. Ülkemizin peri bacaları ile ünlüdür. Evet, peri bacası dediğimizde aklımıza hemen bir il geliyor değil mi arkadaşlar? Peri bacaları ile ünlü. Bu ilimizde Göreme Milli Parkı, Karain Güvercinlikleri, Derin Kuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirleri, Karlık ve Yeşilöz kiliseleri yer almaktadır arkadaşlar. Evet, bu ilimiz hangisidir arkadaşlar? Nevşehir ilimizdir arkadaşlar. Devam edelim. Bir diğer ilimiz göreceli konumuna bakalım. Bu ilimiz Akdeniz bölgesinde yer almaktadır. Ülkemizin göreceli konumda arkadaşlar bir yerin konumunu, komşularını anlatan değil mi? Özelliklerini, doğal yeryüzü özelliklerini anlatan konumdu. Ülkemizin muz üretiminin yaklaşık 3/4'ü, çilek üretiminin yarısı burada yapılır. Şehirde güzel plajlar ve antik kalıntılar bulunur. Alanya, Kaş, Kemer gibi turizm alanında gelişmiş ilçeleri vardır arkadaşlar. Zaten ilçelerini verdiğinde biz bu ili çıkarırız değil mi? Akdeniz bölgesinde bu ilimiz Antalya ilimiz olacaktır arkadaşlar. Cevabımızı yazdık. 5, 5, 10 puanı aldık arkadaşlar. Geldik ikinci sorudayız. Evet, Zonguldak Türkiye'nin kömür havzası olarak bilinir. Maden işletmeleri istihdam yaratmış ve bölgeye gelir getirmiştir. Zonguldak'ta kömürün varlığı bölgede sanayileşmeyi hızlandırmıştır. Maden işletmelerinin faaliyetleri bölgedeki ulaşım faaliyetlerinin gelişmesini sağlamıştır. Ancak kömür madenciliği ve termik santraller hava ve su kirliliğine neden olmakta ve bölge halkının sağlığını olumsuz etkilemektedir.
Kömür çıkarılmasının Zonguldak'a olumlu ve olumsuz etkileri neden olmuştur? Zaten baktığımızda arkadaşlar maden işletmeleri ne yapmıştır? İstihdam sağlamış, bölgeye gelir getirmiş, kömür varlığı sanayini hızlandırmış, ulaşımı geliştirmiş. Bunun olumluların yanında olumsuzluklar işte ne yapmışlar arkadaşlar? Termik santral ve hava su kirliliği neden olmuş. Bölge halkı sağlık sorunları yaşamış. Evet, olumlusu ekonomiye katkı sağlamıştır. İş bulma imkanları oluşmuştur. Olumsuz ise çevre kirliliğine neden olmuştur. İnsan sağlığına zarar vermiştir şeklinde iki tane cümle halinde paylaşabiliriz arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Aşağıda hakkında bilgiler verilen afetlerin isimlerini yazınız. 10 puanı alınız demiş arkadaşlar. Aşırı yağış ve karların erimesi sonucu oluşan su baskınıdır. Bu afeti artıran riskler: dere yataklarına yerleşim yeri kurmak, altyapı hizmetlerini eksik veya hatalı yapmak. Altyapı hizmetlerini yapan yetkililerimizi de buradan değil mi uyaralım. Eksik olmasın ki insanlarımız zarar görmesin arkadaşlar. Dere yataklarında yerleşim yeri kurmayalım. Peki bu nedir arkadaşlar? Su baskını demiş. Zaten bu nedir arkadaşlar? Sel olarak ifade edebiliriz. Yer kabuğunun kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan büyük yer sarsıntılarıdır. Bu afeti artıran riskler: fay hatları üzerine yerleşim yeri kurmak, dayanıksız yapılar inşa etmek. Evet, yakın zamanda yaşadığımız 6 Şubat ne olmuştu arkadaşlar? 6 Şubat'ta deprem olmuştu arkadaşlar. 11 ilimiz bu depremden etkilenmişti. Bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı da Allah rahmet eylesin diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz 4. soruya. Haritada numaralandırılmış yerlerdeki ülkemizin komşularının isimlerini aşağıdaki kutulara yazınız demiş arkadaşlar. Evet, ülkemizin komşuları 1 hangisidir arkadaşlar? Bulgaristan'dır. Şöyle baktığımızda 2 Suriye, 3 arkadaşlar şöyle 3 3 yukarıda ne var arkadaşlar? Gürcistan var. 4'te ne var arkadaşlar? İran var arkadaşlar. 5'te hangisi var? Evet, Güney Doğu komşumuz Irak olacaktır arkadaşlar. Ülkemizin komşularını bu şekilde paylaştık ve devam ediyoruz 5. soru ile. Küçük bir köyde yaşamak, doğayla iç içe olmak demekti. En azından bizim köyümüzde öyleydi. Ta ki gölümüz kuruyana kadar. Göl kenarındaki küçük köyümüz bu gölden hayat buluyordu. Ancak göl kurumaya başlayınca her şey değişti. Kurak geçen birkaç yıl ve çiftçilerin tarlalarını sulamak için fazla su çekmesi sonucunda göl küçüldü. Bir zamanlar gölün kıyısında sıralanan oteller ve restoranlar şimdi sessizliğe gömülmüştü. Yukarıda hakkında bilgi verilen köydeki gölün kuruması hangi ekonomik faaliyetleri olumsuz Etkilemiştir demiş arkadaşlar. Evet, gölün kıyısında ne varmış? Oteller varmış, restoranlar varmış. Turizm etkilenmiş mi? Etkilenmiş. Tarım faaliyetler etkilenmiş mi? Etkilenmiş. Arkadaşlar iki tanesini yazdığımızda yeterli olacaktır. Tarımsal faaliyetler ve turizm faaliyetleri ne yapmış? Olumsuz etkilenmiştir diyebiliriz. Yandaki haritadan hareketle Ankara ilinin göreceli konumunu ifade ediniz demiş arkadaşlar. Ankara, evet, Sakarya Nehri var, Tuzgöl var, Konya, Kırıkkale, Çankırı, Bolu, Eskişehir. Haydi bakalım bakalım. Ankara'nın doğusunda Kırıkkale ve Kırşehir gibi iller yer almaktadır. Kırıkkale, Kırşehir, Ankara'nın doğusu. Ankara'nın batısında Eskişehir ili yer almaktadır. Evet. Ankara'nın güneyinde Konya ili yer almaktadır. Evet. Ankara'nın kuzeyinde Bolu ve Çankırı illeri, Bolu ve Çankırı kuzeyde, Sakarya Nehri Ankara'dan geçmektedir demiş. Evet, gördüğümüz Sakarya Nehri de Ankara'dan geçiyor arkadaşlar. Göreceli konumu anlattık. Ankara için 7. sorudayız. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan ögelerin bakım ve onarımı için bir bütçe oluşturup bu ögeleri takibe almaktadır. Ülkemizdeki kültürel miras ögelerinin korunmasında ise Vakıflar Genel Müdürlüğü sorumludur. Ancak kültürel ögeleri korumak kurumların olduğu kadar biz vatandaşların da sorumluluğudur. Somut ve soyut olmayan kültürel ögelerin korunmasında ve yaşatılmasında bizlere düşen görev ve sorumluluklar nelerdir? İki tane örnek demiş arkadaşlar. Kendi kültürümüzün tarihini, geleneklerini, sanatını ve değerlerini öğrenmek ve araştırmak. Bu arkadaşlar bizim sorumluluklarımızdan. Kültürel mirasımızı oluşturan yapıları, eşyaları, kültürel mirasımızı oluşturan yapıları, eşyaları ve doğal ortamları korumak için çaba göstermek olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Geldik 8. sorudayız. Ülkemizde orman yangınları doğal ve beşeri, yani insan kaynaklı arkadaşlar. Beşer, zaten beşer dediğimizde arkadaşlar aklımıza ne gelsin? İnsan gelsin. Sebepleri çıkmaktadır demiş. Orman yangınlarının çıkmasına sebep olan beşeri, yani insandan kaynaklı durumlara iki tane örnek veriniz demiş. Yani örneğin mesela ormanda piknik yapmak değil mi? Evet, piknik ateşini söndürmeden ilgili yerden ayrılmak. Ormanlık alanlarda sigara izmariti veya cam parçaları atmak. İşte ne yapıyor? Bir içecek içiyor, cam onun ne yapıyor? Boşunu atıyor. Kişisel çıkarlar veya intikam duyguları nedeniyle kasıtlı olarak, bakın bu da en tehlikelisi, kasıtlı olarak orman yangınları çıkarılması. Bunlar da arkadaşlar insan kaynaklı olan örneklerdir arkadaşlar. Milli bağımsızlık bir milletin kendi topraklarında hiçbir gücün etkisinde olmadan özgürce yaşayabilmesidir. Bağımsızlık sembollerimizden iki tanesine örnek veriniz demiş arkadaşlar. Evet, bağımsızlık sembollerimizden iki tanesi. İstiklal Marşımız bizim bağımsızlık sembolümüzdür arkadaşlar. Başkentimiz bizim bağımsızlık sembollerimizden bir tanesidir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci dönem, birinci dönem, ikinci yazılı sosyal bilgiler dersimiz 5. sınıf örnek yazılı videolarını sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Diğer derslerimizle ilgili de örnek sorular var. Lütfen o soruları da takip edin. O sorulardaki, o videolardaki soruları da mutlaka çözün, inceleyin. Din kültürü ve ahlak bilgisi paylaştık, Türkçe paylaştık, sosyal bilgiler paylaşıyoruz, İngilizce paylaştık arkadaşlar. Paylaşmaya da devam ediyoruz sizlerin 100 puan alması için arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.